Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tesis çok özel bir tesis oldu. Hem de inşaat teknolojisi açısından da özel bir imalat yöntemiyle gerçekleştirildi. Burası 10 mahallemizin yürüme mesafesinde bulunan Doktor Sadık Ahmet Gençlik ve Spor Merkezi. Daha önce burada açık bir yüzme havuzu olan ve bir halı sahası olan bir spor tesisiydi. Bu yaptığımız çalışmayla birlikte büyük bir gençlik merkezi kazandırıyoruz bu bölgeye. Çünkü burada on binlerce gencimizin rahatça ulaşabildiği bir mekan burası. Bununla birlikte 7000 metrekareden fazla bir kullanım alanına sahip. Biz aslında burada şunu yapabilirdik. Bize çünkü öyle teklifler geldi. Ya burası çok değerli bir mekan. Gelin burayı kat karşılığı yapalım. Burada biraz ticaret yapalım, düğün salonu yapalım. Altını da siz yine çocuklara spor yaptırın gibi bize teklifler geldi. Ama biz Yıldırım kazansın diye kabul etmedik. Burada çok ciddi bir yatırımla bir tesis kazandırdık. İşte Doktor Sadık Ahmet ismi bizler için önemli. Bilhassa Batı Trakya'daki mücadelemizin sembol ismi. Biz davamızın, barış ve selam medeniyetimizin önemli değerlerinin isimlerini Bursa'da yaşatıyoruz. Ve burada da Doktor Sadık Ahmet'in ismini yaşatıyoruz.